Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yapacağımız şeyin ne olduğunu ekrandan görüyorsunuz tabii ki de. Bugün benim hayaller hayal ya unuttum nasıl deneceğini. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber hayranlarımla birlikte oyunlara gireceğiz. Hayranım olsalar da olmasalar da oynayacağız onlarla. Arkadaşlar şimdi Survival moda giriyoruz. Yani birini bulmak bayağı zor. Çünkü daha yeni video çekmeye başlıyorum bu zamanlar. Şu an. Benle hayatta oynamazlar. Mesela gördüğünüz gibi. Giremiyorum. Lan dur, bu adam bir şey olmuş. Ona belki yardım edebilirim. Şöyle bütün eşyalarımı alıyorum. Şuradan ya dur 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 dur. O dördünü aldım, bir tane de ş- nerede? Şunu aldım. Bakalım hayran mıymış değil miymiş? Arkadaşlar tabletimde sorun yaşanıyor. O sorunu hallettikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu hallettim. Ya yine mi aynısı? Arkadaşlar halledip yine geliyorum. Arkadaşlar yine hallettim. Anam, bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Ya arkadaşlar yeni bildiğiniz gibi yani yirmi dört saat, yani yirmi bir saat sonra arka bahçe haritası geliyor. Yani ben de bir şey almak istiyorum. Mesela bak, Corrupted Summon gitmeden mesela ben bunu bile çıkaramadım. Arkadaşlar sizde eğer varsa vallahi çok şanslısınız. Yemin ediyorum çok şanslısınız. Bakalım benle girmek isteyen olacak mı? Mesela şununla girmeyi deneyelim, yok. Yani yemin ediyorum bir kişi bile mi yok? Yani bir kişi bile mi yok? Neredeyse iki dakikası bunun şey geçti. Karakter aramakla geçti. Kanka sen girsene benimle. Ha bak, birisini buldum işte. Ana bak, birisi daha girdi. Biri çıktı. Arkadaşlar giriyoruz. Evet arkadaşlar girdik şu an. Ya bunlar beni tanımıyor ya. Bunlar İngiliz İngiliz. Arkadaşlar şimdi Impossible oynayacağız da Allah senin. Allah senin belanı versin. Allah'ım ya. O modu seçmek zorunda mıydın ya? O modu seçmek zorunda mıydın? Allah'ım ben burada bir, bir bok para kazanamam. Burada bir bok para kazanamam.
Zaten adamların eşyaları kötü. Yani birkaç kez böyle oynayacağım. Bir kere de e, video çektiğimi anlatacağım. Ne diyor bu? Ben çiftlik. Allah senin ben. Yanına bir şey bile almam. He, almış almış. Lan ben niye göremiyorum? He tamam, üstünde yazıyor. Allah sizin. Yemin ediyorum bu modu seçmek zorunda mıydınız? Lan bu bok gibi modu seçmek zorunda mıydınız? Evet. Bu şeyler bok oynamayı bilmiyor. Bir bok oynamayı bilmiyor bak. Ben bir bok can götürmedim. Adamın götürdüğü canlara bak. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Adam az önce tek canı vardı. En azından şans şans tuttu. Adama bir şey olmadı. Adam çok kötü oynuyor. Lan adam çok kötü oynuyor. Lan. Lan adam çok kötü oynuyor. Bu adam bok gibi oynuyor. Hadi öldür, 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 lütfen öldür, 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 öldür. Tamam. Yemin ediyorum bu adamların birçoğu çok kötü oynuyor. Tamam, dört tane koyduk. Mihank sen kimsin lan? Gözlere bak. Allah Allah. Bibi. Coca-Cola. Gel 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 yapıyorum. Lan bu adamı öldür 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 öldür. Bu adam bir bok oynamayı bilmiyor. Yani adamda olan eşyalara bakın. Adam bir tane güzel eşyası yok. Bir de benimkilere bakın. Çok iyi eşyalarım var. Şunlara bakın. Şunu da upgrade edelim. Zaten adam sıkılınca birazdan çıkacaktır oyundan. Ben bir tane eşya koymadım. Tamam bak. Şimdi öleceğiz. Biliyorum. O yüzden ben de bir eşya koyacağım. Yoksa valla adam adam parayı alıp kaçacak arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar oyuna devam.
Şimdi arkadaşlar ilerleyen saatlerde buraya özel konuğumuzu davet edeceğiz. Eğer gelmezse kusura bakmayın. Vallahi ooo, para yetmiş. Koy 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 koy. Adam adam gözü güzel şey görsün. Abi sen, ben bunu daha bugün aldım arkadaşlar. Şuna bakın. Çok iyi. Yani yani bu zamanlar bunu oynamasaydım bu karakteri kazanamazdım. Tam beş bin paramın tam yüzüncü evresinde çıktı. Yani beş bin param vardı. beş bin parayla oradan elli tane şey açılıyor. kırk dokuzunda geldi. kırk dokuzuncusunda geldi bu. Çok kötü bir şansım var benim bu zamanlar. Hmm, yüz elli, yedi yüz elli. Abi hepsi mi yedi yüz elli bu? Tam bu beş yüz altmış. Dun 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 dun. Ya bunun şarkısı kulağıma hoş geliyor. Çok güzel. Ya hadi öldürün şunu. Abi sen de öler misin? Zaten bir güzel bir bok oynamıyor. Ama karakterim bayağı iyi. Hepsi mi yedi yüz elli şu an? yedi yüz elli yapalım. Allah! Bir bırakmadınız peşimi. on yedi tamamdır. Sıfır. Ne yapsam bunları upgrade ediyor musun? Dur şunu upgrade. Aa bak. Anca şu ikisini upgrade etmiş. Ben koyduğum bütün karakterleri upgrade ediyorum. Oo, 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 oo. Dur orada. Ama şu an gerçekten bayağı iyi karakter. Yani eğer sizlere böyle ayçiçeği varsa kullanın. Bir de şu hız püskürtücüyle çok iyi oluyor. Özellikle de Impossible modda bununla gidiyorsanız yani deli gibi para kazandırır size. Ha bak maxlandığında yedi yüz vuruyor. Allah Allah Allah, koş koş koş. Ölmek istemiyorum. Allah'ım sen bana sabır ver. Amin.
Neden buradaki birçok kişi oynarken bok gibi oynuyor? Bu adama bak. Avatarını ne yapmış? Bak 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 bak. Ama ama eşyalarına bak. Bende bunların hepsinden var. Hem de milyonlarca var. Evet, bu hayvan da ölmüştür. Şimdi abisinin şah şaheserini izlesin bu hayvan. Çünkü bu çocuğun abisiyim ben. Oyunda üstünüm ondan. Yaş üstünlüğü değil ama oyunda ondan prosuyum. Adamın tipine bak. Ağzı var, var adamın. Adamın ağzı var. Bunun içinde bir şey yapıyorlar. Şu an hatırlamıyorsam bununla beraber böyle ağız hareketlerinizi algılayan bir şey var. Ben de tabletimde kullanıyordum da tabletimin artık e, kamerası bozuldu. Tamam, şunları upgrade edeceğim. Tamam, dört. Ya yine oyunum kasmaya başladı ya. Görüyorsunuzdur, oyunum kasıyor şu an. Biraz bekleyelim. Allah! Beklemek bayağı kötü bir fikirdi. Yemin ediyorum öleceğiz. Eğer ben çaba göstermezsem öleceğiz. Yaptım. Abi benim sayemde karakter kazanıyorsun. Çok şanslısın. Öldük arkadaşlar. Şimdi konuk davetçimizi çağırıp geliyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar. Ya Yusuf onu çeksene ya. Arkadaşlar yine Yusuf'u davet ettik buraya. Adı, o da buz oldu. Yusuf gel buraya. Yusuf gel. Eşya göstermenin sırası değil. Bye bye. Yusuf seyircilere merhaba desene. Lan!
Yusuf uçarak geleyim mi oraya? Uçarak geleyim mi? Bak ben oraya uçarak geleceğim. İzle şimdi.
Ömer gel.
Geliyorum buraya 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 buraya.
Ben buraya gelmezsem sen çok geç kal.
Ne?
Buraya gel Ömer, çok geç kal.
Aman bas. Yeşile bas.
Bastım.
Arkadaşlar videoya giriyoruz. Ve evet arkadaşlar girdik. Yusuf imkansıza gir. Yusuf bak. Öleceğim diye öleceğim diye böceklerin içine girme, tamam mı? Öleceğim diye böceklerin içine atma kendini. Ana Yusuf bak ne oldu, gördün mü? Kalıyor mis kokusu. Bebeğin cildine dost. <laughs>
Sen nereye koyuyorsun lan?
Koydum.
<laughs> Ben koydum ki.
<laughs> Ya Yusuf ölüyorum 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 ölüyorum.
Sana attım. Sana attı koydum ben. Çiçek koydum.
Ölüyorum.
Çiçek çiçek.
Yusuf ölüyorum Yusuf dur dur. Yusuf ölüyorum ben.
Çiçek koydum, bilmiyor musun lan?
Yusuf bir sussana ya. Ölüyorum ben burada.
Hadi git bakalım beni gelmiyorlar.
Aa!
Bana gelmiyorlar ki.
Ya Yusuf. <laughs>
Nereye lan? Bekle ben bekle buradan. Mantarı koyayım.
Nerede lan o mantar?
Koydum.
Nerede lan?
<laughs> Mantarı bir yere koydum tabii ki de.
<laughs> Nereye koydun?
Burayı buraya. Benim önümdekini.
Bakıyorum. Bakıyorum.
<laughs>
Nerede? Bakayım. Nerede? Nerede? Göster.
Sakın sakın. Ne bana bakıyorsun?
<laughs> Ya Yusuf.
Bekle ben bir daha.
Allah! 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 <laughs> Ya Yusuf öldüm ben ya.
Ama gelmedim. Hadi git mantar. Git mantar sana. Mantar sana git lan.
Ya gel lan Yusuf ya. Çık oyundan çık.
Artık ben.
Ölmeni bekliyorum ben de.
Bekle lan. Bak bekle. Bana sandık koyuyorum.
Ve eğer içine atlarsan sana ay çiçeğini vereceğim. İçine atlarsan.
İçine Atlarsam mı?
Evet, içlerine atlarsan bunun. Bütün eşyalarımı vereceğim.
Bütün insanları. Tamam atlıyorum. Atladım.
Şaka yapmıştım.
Ya!
Tamam ya tamam. Tam kızma. Tam yeniden başla. Ama
Kutu kutu bebek.
lan gücü gücü sensin, kolay gelsin.
On bir, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Senin şimdi.
Lan sıfır.
It's like a...
Başka bir yere.
Tamamdır.
Hadi gitsin, ben bu ben bu sanatçıyı siliyorum. Beni taşınmadılar hemen. Şimdi hepsini sana çekeceğim.
Ne? Hepsini bana çekersen işini gebe.
<laughs>
Yusuf bak beni öldürme. Ay çiçeğini koyacağım.
Tamam.
Ay çiçeği bayağı iyi.
Hadi git lan hemen.
Hepsini kendine çek.
Hayır çekmeyeceğim. Biraz sonra sende kalsın. Tamam çekiyorum. Gelin lan.
Allah geliyorlar değil mi?
<laughs>
Allah! Allah senin. Şimdi ne yapıyorsun ya? Ya Yusuf! <laughs> Yapma! Yapma! Yapma!
Hadi gelin.
Yapma!
Gelin lan.
Lan Yusuf sen ne yapıyorsun lan? Ya üstüme çekme ya.
Hadi gelin bebekler.
<laughs> Ya Yusuf canım çok az. Canım çok az, kendine çek. <laughs>
Hayır.
Bak çekmezsen bak seni arkadaşlıktan silerim.
Hadi gelin hemen.
Bak ölürsen sana bir daha göstermem onu.
Hadi gelin dostlar.
<laughs> Ya üstüme çekme.
Hadi bebeklerim.
Hayvan mısın sen ya? Ya. Aa! Ya neredesin sen?
Hadi kaysana. Önüne bak, eline kutu kutu.
Neredesin sen?
Tamam çekiyorum, çekiyorum, çektim.
Sensin o küçük küçük. Şu canımı görüyor musun şu an? Canımı görüyor musun?
Evet. Sen benden usta mı sandın?
Ama senin suçun bu.
Ömer lan! Ömer lan!
Yusuf eğer sabretmezsen ben bu ay çiçeğini koymam.
<laughs> Altı tane koymazsın dedim. İçini zaten bitiririm.
Aa bak kendine çek koyuyorum. Kendine çek.
Tamam et.
Koydum. Koydum koydum koydum. Bak ne yapıyor bak.
Hadi gidin kutu kutu zaten Ömer'e gidin. Ömer'e gidin.
Yusuf bak ölürsem yemin ediyorum işini bitiririm.
Ben de zaten zaten üçüz bitirdim. Oo, benim sınırsız param var.
Dang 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 dang. Yuh.
Gerçekten sınırsız param var ama.
Ha kendini hepsini sana çektim. <laughs>
Git lan Mete. Hadi git kutu kutu lan.
Hepsi sende.
Hadi git lan.
<laughs>
Lan lan. Hadi git lan lan.
Hayvan mısın sen lan?
Hadi git.
O canım, canım çok az. Yapma Yusuf yapma. Canım çok az. Canım çok az.
Hadi git.
Bak öldürürsen işini bitiririm.
Ay.
Ya öldürme.
Bizim güzel kutu.
Ya Yusuf öleceğim ya.
Ay.
Ya Yusuf öleceğim öleceğim.
Gel lan. Ağzına, ağzına bombası.
Sensin osururum.
Alsana.
Cici osuruk. <laughs>
Dedi. Oy.
Senin adın artık Cici Osuruk. <laughs>
Ya benim cezam sana bana.
Seninki artık Cici Osuruk.
İstiyorsan. Hadi.
Tamam bunları masladık. Şimdi gel lan. Gel lan. Öldürdüm bile.
Ben mantara koyayım.
Ya Yusuf. Ya Yusuf. <laughs> Ya Yusuf bir de birinci bölümden olmaz ya.
Sana inanmazsın.
Bak birinci bölümden olmaz ya. Ama en azından bu karakter senin karakterlerinden daha iyi.
Mantara koydum.
Yusuf bak dediğim şeyi yap. Hepsini level atlat level.
Hayır atlatmayacağım kutu kutu.
O zaman sen ölürsün ölürsün.
Ölmem ki.
kırk bin parayı kaybedersin.
Sen git ya. Ne istersin? Öleyim mi?
Para kazanmak istiyor musun? Bak işte hepsini de maksimum yap, tamam mı? Ya Yusuf sen şimdi senin.
<laughs>
Yeniden oyna.
Git hemen kuzu kuzu yapma bak hemen. Seni öyle işini bitireceğim.
Yusuf. Buraya mı girelim? Tamam buraya girelim ya. Tamam ben buradayım.
Buraya gireceğim buraya.
Ben buraya gireceğim.
Ben de buraya.
<laughs> Size işim bitti.
İşim bitti hemen.
<laughs> Kolaya girdik kolaya.
Ben yukarı sen artık oynayacağım.
Krafı koymayacağım yapacağız. Krafı koymadım.
Allah'ım Allah'ım canım bayağı.
<laughs> Tamam.
Ya bu, ben burada ölürsem işini bitiririm.
Koydum koy.
Ne koydun? Ne koydun? Çok merak ediyorum. Ne?
Koyamadım. Maalesef.
İmdat! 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 İmdat!
Koydum koydum koydum.
İmdat! Su kesin onları.
Koydum.
Ben birazdan ayçiçeği koyacağım. Lan o tavır ne lan? Sen e, hayvan mısın Yusuf lan? Lan sen hayvan mısın?
Ömer bir çiçek koy.
Neden?
Bir beyazı koy.
Neden?
Koyarsan seni istersen.
Ha, koyacağım. Ne olacak? Çok merak ediyorum.
Hadi
<laughs>
koyarsan bütün hesabımı veririm sana.
Ne yaparsa?
Bütün hes- koyarsan bütün hesabımı veririm.
Koydum. Bütün eşyalarını ver bakalım.
Şaka yaptım.
Şaka yok. Şaka yok. <laughs> Gerçek.
Şimdi parası koyayım be. Hadi git pis pis bebek.
Al Yusuf, öleceğim öleceğim.
Hadi git öl lan. Hadi. Hadi git öl lan.
Lan sen benim sıfatımı sunuyorsun ya.
Ya.
Ya bir kere kazanalım diye kolay moda girdik.
Yenmedim de.
Bari bari liva.
Hadi git.
Bari bari liva. Sen benim nasıl öldüğümü gördün mü?
Evet. Evet, yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Sonra ben sınırsız parayı kazanacağım.
Tamam, sen kazandın.
Önce oyundan bir daha öleyim mi?
Öl öl ölme ya da ölme.
Hadi.
Hadi yağmur başlıyor. Tamam, çık buradan. Evet arkadaşlar. Ya Yusuf. Arkadaşlar burada videomuzun sonu gelmiştir arkadaşlar. Esprilerimizi beğendiyseniz hadi bay bay.